Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba diyorum. Şu anda bilgisayarımızın bir arızasını çözmeye çalışacağız. Bilgisayarınızda sıkıntı yaşıyorsanız ve bu videoyu dinliyorsanız şu anda çözebileceksiniz. Evet arkadaşlar, eğer kasanız çalışıyorsa, ekrana güç gelmiyorsa, yani ekran kasasının yansımasını vermiyorsa bugün bunu nasıl yapacağınızı size anlatacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle e, bilgisayarımızın kasasını açalım ve daha sonra daha sonra e, şu gördüğümüz ekran kablosunu çıkartalım ve güç düğme tuşlarını yerlerinden çıkartmaya çalışalım. Zarif bir şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi benim bilgisayarım şu anda çalışmıyor ve ekrana kasam çalışıyor ama ekrana yansıması gelmiyor ve bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle şu gördüğümüz ekran kartını yerinden çıkartmamız gerekiyor. Evet, şu şekilde. Ve kasanın içerisinde olan BIOS pilini de çıkartmamız gerekiyor. Mandalı var şöyle. Bunlar burada dursun. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi ekran kartını çıkartmış bulunuyorum ve şu anda yapmam gereken başka bir ekran kartına takmam ve bu şekilde de çalıştırırsam bilgisayarım çalışmış bulunacak. Evet, şu anda bilgisayarım çalışmıyor. Bakalım çalışacak mı? Evet, heyecanla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayar çalıştı. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.